Merhaba arkadaşlar, Minecraft Kurdu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle TNT'ler hakkında bilinmeyenler videomuzu çekeceğiz. Yanımda Arda var.
Merhaba, ben Arda.
Arkadaşlar Arda maalesef videoya giremiyor çünkü bilgisayarında bir sıkıntı çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar artık videolarımızı bu map'te çekeceğiz. Ve minik bir hikaye oluşturduk arkadaşlar bununla alakalı. Mesela burada bizim doktorlarımız var.
Doktor Muhammed.
Aynen.
Sonra Doktor Ömer. Ama Profesör Doktor.
Profesör doktor. Burada bilgisayarlarımız var arkadaşlar.
Evet. ATM gibi oldu da bilgisayar yani.
Aynen. Burada ise domuzlar örümcekleri mutasyona geçirdiler ve bir salgın ortaya çıktı arkadaşlar. Bu salgını geçirebilecek tek ilaç ise burada. Elimizde iki tane var. Doktorlarımız bunun üçüncüsünün yapımını çalışıyorlar. Ancak daha nasıl yapıldığı bilinmiyor. Sadece bir yerde bulundu bunlar. Evet arkadaşlar, hikayemiz bu. Yani çok bir şey yok. Burada ise mod tanıtımları çekeceğiz arkadaşlar. Burada. Ve artık bilinmeyenler videomuzda böyle dışarıda olacak. Şimdi TNT hakkında bilinmeyenler videomuzda arkadaşlar şöyle yapalım hemen. Aynen. Arkadaşlar bu hepiniz biliyorsunuzdur bunu büyük ihtimal. Yani TNT'ler havada dursa bile güç verildiğinde, yani çakmak taşıyla vurulduğunda yere düşer. Arkadaşlar bunu hepiniz biliyorsunuzdur.
Evet.
Ve bir diğeri ise arkadaşlar şöyle.
Yani yer çekiminden dolayı yere düşüyor zaten.
Aynen. Bir çakmak shift'e basarak çakmak taşıyla sağ yaksanız bile bir süre sonra lag olmazsa tabii kendi kendine bu şekilde gördüğünüz gibi patlıyor.
Evet.
Kendi kendine. Bir diğeri ise arkadaşlar buraya.
Ama bir süre var yani, o süre kısaltıyor.
Aynen.
Bir de kenarlarını yakınca hoş bir görünüm veriyor.
Evet. Ama zaten kısa bir süre sonra gidiyor.
Zaten bildiğiniz gibi suda zarar vermiyor bize.
Aynen.
Bizi altı su yaptığını düşündük.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an şu siyah çizgi bu şekilde ama çaktığımızda bu dönüyor arkadaşlar.
Evet.
Olamaz, olamaz, olamaz. İyi, çok hasar vermedi. Evet arkadaşlar, burada galiba bu kadar. Şuraya geçelim. Arkadaşlar TNT ile aramıza bir blok koyduğumuzda canımız daha az gider. Şu an gösterelim mesela. Şöyle. Şu aramızda blok yok. Kaç canımız gidecek hemen ona bakacağız. Öldük. Süper. Neredeydi bizim yer ya? Dur şuradan şöyle gideceğiz.
Ben şuradan yardır.
Şuradan şuradan. Heh.
Heh, yardır.
Şurası.
Yerler de gitti ha.
Ya onu düzeltiriz.
O sorun değil.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar TNT'yi koyduğumuzda ve aramıza bir basamak koyduğumuzda ve çaktığımızda büyük ihtimal ölmeyeceğiz.
Evet. Evet. Hasar azalıyor çünkü.
Yine öldük.
Yine öyle. Ya biz çok dibinde durduk.
Aynen aynen. Şu an dur bir saniye.
Ya fail oldu bizi fail.
Fail oldu. Bir saniye arkadaşlar, <laughs> tekrar yapalım.
Böyle hatalar olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Aynen.
Şöyle yapalım. Şöyle duralım.
Evet.
Mesela böyleyken gördüğünüz gibi 3 kalbimiz kaldı.
Normal
Mesela koyup böyle dursak ölürüz herhalde, bir canımız dolsun. Şöyle duralım.
zaten büyük bir ihtimal.
Aynen. Mesela şöyle duralım. Gördüğünüz gibi ölüyoruz.
Yani
Ama aynı mantık.
bize 4 kalp kar yapıyor.
Aynen. Biraz durduğunuz şeye de alakası var.
Evet. Yani mesela aradaki blok mesela 3 blok yaptığınızda canınız 4 kalıyor.
Şöyle şöyle. Bu ne lan? Tablo duruyor.
İşte.
Aynen. Sonra arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Şöyle yaptığımızda bir TNT'ye çaktığımızda ve tepesine örs koyduğumuzda
Evet. Bir de üstü ölsün. Dibinde dursanız bile hiçbir şey olmuyor.
gördüğünüz gibi bir lag oluyor yani herhalde, bilmiyoruz tam olarak da.
Evet. Evet, oyun hatalarına da girebilir yani, tam biz de bilemiyoruz.
Aynen, ama canımız gitmiyor.
Ya hiç gitmiyor. Dibinde durun. Hiçbir şey olmuyor.
Anam, fail fail fail, koy şunu.
Ya koy.
Gördüğünüz gibi yarım kalp gitti.
Ya bir yerlerde patlamıyor yani, o da hoş.
Aynen, yerlerde patlamıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoyu durduruyorum. Şimdi komutlu olanlara geçeceğiz. Evet arkadaşlar, diğer komutumuza geçiyoruz ama öncelikle bir game mode 1 yapmamız gerek komut için.
Evet.
Arkadaşlar komut şöyle summon
Prime TNT.
prime TNT. Aynen.
Evet.
Bunu yaptığın anda patlıyor direkt.
Ya olduğunuz yerde direktman.
Aynen. Yani.
Hiç bak bekleme yok. Anında gördüğünüz gibi şu an ekranda da görüyorsunuz zaten.
Ya bu eğer öyle aşağıda yaparsanız hasar verir gördüğünüz gibi.
Evet.
Yani gerçek bir TNT.
Bloklar kırılıyor yani.
Gerçek bir TNT bildiğin patlıyor. Şimdi hemen diğerine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Diğer komutumuz ise pardon. Aynısını arkadaşlar.
Evet.
Bir de şunu eklemeyi unutmuşuz. Bunu eklemeniz gerekiyor arkadaşlar.
Evet.
Yani bunu da etkilemeniz gerekiyor. Diğerinde pek bir gerekmiyor yani. Bir saniye.
Aynen.
Bunda gerekmiyor. Ama maalesef bunda gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız diye sorarsanız Alt G R'ye basılı tutarken Ü'ye basarsanız bu işaret çıkıyor arkadaşlar.
Evet, mesela fuse dediğimizde de zaten fitil süresini ayarlıyoruz. Onu da gösterdi şimdi.
Aynen, mesela 0 yaparsak direkt saniyesinde.
Anında. Yani şu sumo Prime TNT'deki gibi anında patlıyor zaten sıfırda.
Aynen, 20 yaparsak bir süre bekledikten sonra.
Evet.
Bunu 200 yapmayın arkadaşlar. Çünkü bunun bir sınırı var.
Evet.
O sınırdan sonra saniye direkt patlıyor.
Aynen 200'de artık oyun hatası ne? Olmuyor.
Mesela 150'de deneyelim.
150.
150 de aynı. Galiba 100 arkadaşlar.
Evet, sınır 100. Onda da bayağı duruyor yani.
Bayağı duruyor çünkü.
Yine laga girdi. Heh, oldu.
Ha. Aynen arkadaşlar. Mesela 20 yapalım şöyle. Biraz bekliyor. Sonra patlıyor arkadaşlar.
Ya fitil süresini ayarlıyor.
Aynen. Full fitil süresini ayarlıyor. Hemen diğerine geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bir troll gibi bir şey göstereceğiz arkadaşlar.
Evet. Troll TNT. Çok.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pardon, devam ediyoruz. Şimdi kıralım bir blok. Bir blok daha kıralım.
Evet. Troll TNT yapacağız. Arkadaşlarınızı korkutmak için kullanabilirsiniz abi. Ya çok işe yarıyor.
Aynen. Fırlatıcıyı koyuyoruz. İçine TNT şöyle biz iki tane koyalım.
Aynen. Bir tane koy ya.
Veya birkaç tane koyalım. Çünkü obsidyen koyacağız üstüne, kıramayız. Şöyle 10 tane koydum.
O da doğru.
Şunu aldım.
Şöyle yapalım.
Sonra bunu ve üstüne de düğme. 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 Abi uyuz oldum. Arkadaşlar fail.
Evet.
Bir saniye, hemen geliyoruz.
Troll TNT bir troll. Arkadaşlar bu düğmeyi yere koyma 1.8 ve üstünde olduğu için bizde olmadı çünkü bizim sürümümüz başka, biz 1.8 altını kullanıyoruz. O yüzden o, evet, 1.7.10 kullanıyoruz.
Yani 1 7 10.
Bizde olmadı. Siz isterseniz
Bir saniye arkadaşlar. Durdurmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, pardon, yine durdurmak zorunda kaldık.
evet, siz bunu arkadaşlarınızla yapabilirsiniz. Bizde olmadı. Neyse.
Ya düğme eğer yere konulsaydı olurdu. Bir şey deneyeceğim.
Evet.
Büyük ihtimal olmayacak ama.
Ha, tam ters.
Yanlamasına deneyeceğim onu. Büyük ihtimal olmayacak ama dur.
Evet.
Şöyle yapalım.
Ama yerde olmasa arkadaşlar daha troll olurdu.
Aynen, basın derdiniz. Bastı anda da bu. Abi uyuz oldu. Bir saniye arkadaşlar.
Kazman olmadan yapamazsın.
Evet, şunu şöyle yapacağım.
Zaten.
Şöyle heh. Ben mesela koyalım bir tane, yiyecek mi? Şöyle düğmeyi şuraya koyalım.
Evet.
Aa yedi lan. Bakalım, hiç hasar almamamız lazım.
Evet.
Aa yedi.
Evet oldu arkadaşlar, biz bunu
Ama şey böyle yere koyduğunda TNT gözüküyor. Bunda hiç gözükmedi. Direkt patladı.
evet.
Böyle bir sıkıntı var. Şöyle koyalım mesela iki tane. Şöyle basalım. Şimdi bir şey olabilir. Kötü bir şey olabilir şu an.
Ya.
Allah, biri çıktı bakın. Ama patladı.
Ama patladı ama bize bir şey olmadı.
<laughs> Hakikaten bize bir şey olmadı.
Çünkü obsidiyenin yanına sığındı. Uhu.
Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu yeni map için en az 10 like istiyoruz.
Evet.
10 like arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı.
Emeğimizde yaptık.
Aynen. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hayırlı günler.